Değerli kardeşlerim, selamünaleyküm. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Arılarımız maşallah güzel çalışıyor. Bugün yapacağım faaliyet, daha önce katına atmış olduğum arımızın kuluçka bölümüne e, bölümünden iki çıta yukarı çekip iki çıta kuluçkaya ilave etmek kardeşlerim. Şimdi Bismillah diyeyim. Tripodu buraya sabitliyorum. Değerli kardeşlerim, İnşallah hep beraber bu arımızı kontrol edeceğiz kardeşlerim. Evet. Kıymetli kardeşlerim, arılarımızın genel durumu iyi elhamdülillah. Bahar Bahar güzel geldi hamdolsun. Ben de bu arımıza kat vermiştim. Üst tarafa yine e, ballık kısmına Bismillah iki, dört, beş çıta vermişim. Kabarmış hepsi de. Hava güzel bugün. yirmi derece gösteriyor. Hem de üst tarafa bakalım kardeşlerim bir. Üst tarafta bir sıkıntı var mı yok mu? Bismillah diyelim şöyle. Çekelim. Şöyle biraz bal bulmuş son attığım çıtaya. Fakat tabi burada e, amacım şuydu. Ana arı üst tarafa çıkarsa buraya yumurta atsın diye düşünmüştüm. Tabi bu ana arı ızgarası vermek şu anda uygun değil. Çünkü arının bir gelişme süreci var. Bu gelişme safhasında sadece yumurta istediğimiz şey. Bakalım buraya ana arı çıkmış mı? Bakıyorum, bakıyorum. Bunlar eski, alttan çekmiş olabilirim. Başkasını almış olabilirim. Zayıf arımızdan. Hayır, henüz daha ana buraya çıkmamış. Yumurta atmamış. Şöyle bu ballığı şu yan tarafa alayım kardeşlerim. Daha sonra rahat rahat çalışma imkanı bulalım. Çünkü burada alt tarafta bir alt kısımda olan şu bizi çalıştırmıyor kardeşlerim. Örtü. Bunu aldım, şöyle dursun. Şimdi burayı bir kontrol edeyim kardeşlerim. Sonra alt taraftan iki tane kapalı yavru üst tarafa çıkarıp bakın şöyle göstereyim. Bal serpiştirmiş kardeşlerim. Buralara ise üst katlarda genelde olur bunlar. Bunlar boş. Nergiz yapmış.
Bu arada erkek arılarımız çıkmış. Erkekler dolaşıyor. Tam bu erkeklerin lazım olacağı mevsim şu an kardeşlerim. Onlar da lazım. Evet, bal atmış fakat yumurta göremiyorum kardeşlerim. Buraya ben ham petek vermiştim kardeşlerim. Bakınız. Ham peteği kabartmışlar. Yani yüzde seksen, yüzde yetmiş oranında bir kabartılma oranı var. Durumu var kardeşlerim. Kabartmaya devam etsinler bunu. Olmazsa bunu aşağı atabilirim. Aşağı alt, alt kısma kuluçkalı da atabilirim. Çünkü böyle yumurta atma, yumurtlama seviyesine gelmiş. Bu da bizim alt taraftan çekmiş olduğumuz kapalı yavrumuz. Bu yine üst tarafta ballıkta kalacak kardeşlerim. Şimdi değerli kardeşlerim, Muğla arısıyla Anadolu arısı diye adlandırılan kesim aynı. Özellikleri şu. Üst taraflarda kardeşlerim yavru atma, yumurta atma döneminde genelde şu mevsimde kemer bulamazsınız. Kemer olmaz. Fakat Kafkas arısını örnek vereyim. O ise kemer görmeden yumurta atmaz. Onun da öyle bir özelliği var. Çünkü soğuk iklimlere daha çok e, direnç gösteren bir e, ırk Kafkas. Onda da öyle bir durum var arkadaşlar. Onu paylaşmış olayım ben sizinle. Bizim arımız şu anda mevsimli mevsimi gördüğü için dayanıyor yumurtaya kardeşlerim. Dayanıyor yumurtaya. Şöyle az eğeyim tripodu. Net görelim karşı tarafı. Biraz duman verelim. Şimdi buraya bir tane kardeşlerim ham petek vermişim. <clears throat> Muhtemeldir ki ham petek kabartılmış. Çünkü öyle görünüyor üst taraftan. Şimdi bakalım. Ana arımız ne iş yapmış burada? Evet kardeşlerim, vermiş olduğum şu <clears throat> alt kısma, yani dokuzuncu ve ikinci e, sıraya vermiş olduğum kabartılmış peteklerimize ana arı yumurta atmış. Şu an bunu göre, görüyorum kardeşlerim ben. Tabi bu arımızın daha hızlı gelişmesine sebep olacak. Bunlar yine kuluçkada kalacak.
Ben üst tarafa alacağım e, petekler, çıtalar kardeşlerim. Tabi bunlar olmayacak. Şöyle şimdilik buraya koyuyorum. Daha sonra aşağı alacağım bunu kardeşlerim. Amacım şu, tekrar edeyim. Kuluçka alanını geniş tut, genişletmek. Arı, arıya biraz daha e, yumurta atsın diye imkan tanımak. Bakınız. Bunu ham olarak vermiştim. Muhtemelen bu e, üzerinden bayağı zaman geçmiş. Pupa vaziyetini almış. Çok güzel. Bakınız bu senenin çıtası. Çok güzel yumurta atmış. Buna da kapatmış. Şöyle göstereyim. Çıta baştan sona kardeşlerim yumurta. Kimisi kapalı pupa vaziyetinde, kimisi ise alt kısımda daha açık. Şu alt kısımda bir ana yüksüğü gördüm. Bir bakayım dolu mu boş mu? Belli olmaz arı işi. Boş. Evet, bunu <clears throat> kardeşlerim şöyle şuraya alayım şimdilik. Yaz mevsiminde kardeşlerim tamam, kuluçka düzeni mühimdir muhakkak. Ee, hava sıcak olunca pek de böyle e, boş çıtayı şey yapmıyorum. Fazla da içe vermemeye çalışıyorum. Şu mesela hem polenli hem e, içerisinde yumurta da atılmış vaziyette. Çok güzel de bal buluyor arımız. Maşallah. Bir içe bakmak istiyorum kardeşlerim. Bir iç tarafta daha çıkmaya yakın olursa daha güzel olur üst, üst tarafta. Ona bir bakayım kardeşlerim. Evet. Şöyle göstereyim. Günlük balımız da var kardeşlerim burada. Bakınız. Orta kısımlara serpiştirmiş. Boş bulduğu yerlere koymuş. Yine aynı şekilde polen de e, toplamış ve bunu arı ekmeği vaziyetine getirmiş kardeşlerim. Gözlere basmış. Çıkan yavrular, yumurtadan çıkan yavrular bunu yapacak? Tüketecek kardeşlerim. Şimdi bazen böyle soruyorlar. İşte bu şu erkek gözler fazla değil mi diye. Değerli kardeşlerim bakınız, bizler arının işleyişine müdahale etme şansımız yok. Arı kovan içerisinde lüzum hissettiği şey neyse, lazım olan neyse arı onu bize danışmadan yapar. Yani onun bir işleyiş sistemi var. Onun için ben böyle istiyorum diye değil, o kendi isteği neyse, içerisinde lazım olan miktar neyse o bizden daha iyi biliyor. Hiç kimseyi dinlemez kardeşlerim. Onun için erkeğini, dişisini vesaire kendisi ayarlıyor. Arıcının buna müdahale etme şansı yok kardeşlerim.
Evet değerli kardeşlerim. Ee, böyle bakıyorum. Polen stoğu gerçekten mükemmel. Bunların polen tuzaklarını tekrar açmak icap ediyor. Tabii bunların polen tuzağı açarken de kardeşlerim bakınız. Erkek arılar da cirit atıyor. Evet artık e, bu da altta kalsın kardeşlerim. Bu da kuluçkada kalsın çünkü kuluçka bölmesinde kardeşlerim e, polene ihtiyaç duyulacak. Şöyle yanaştırayım biraz. Ben yine kardeşlerim burada kafama yatan hangisi derseniz şu kapalı olan ya yumurtayı, yumurta kapatılmış vaziyette olanları şu çıtayı üst tarafa alacağım. Bunu üst tarafa alacağım kardeşlerim. Şuraya yine bir tane boş. Evet. Buraya şu üst kısımdan kuluçka atsın diye yine dokuza veriyorum bunu kardeşlerim. Bunda bunda vardı ama şöyle çekeyim. Sağa çekeceğim bunu tekrar. Evet biraz daha. Amacımız tekrar edeyim kardeşlerim. Arıya kuluçka alanı açmak. Hem de oğuldan biraz daha oğul da engellenebilir bu durumda. Şu çıtaya bakayım kardeşlerim de bunda eğer ki kapalı olan kapalı varsa yukarı alabilirim. Evet değerli kardeşlerim bakıyorum. Çok güzel bal akımı olduğu için bal akımı olduğu için kardeşlerim arıya fırsat dahi verilmiş yumurta atsın diye bakınız. Şöyle bakıyorum. Evet. Çok güzel bal geliyor. Aslında buna alt tarafa, alt kısma değerli kardeşlerim ne yapsam? Ee, şöyle düşündüm. Alt kısma <clears throat> ham petek vereyim şuraya. Kabartsın. Çünkü bu mevsimde kabartmış, kabartılmış bize kardeşlerim. Bu mevsime kabartmazsa ileride sıkıntı olur. Daha Haziran'dan sonra yaylaya çıkmayanlar için şuraya ben bir tane Kabartılmamış. Şuradan hafif kabartılmış sallayayım. Üst kata çıkarmış olduğum bunu buraya indireyim kardeşlerim. Hem kabartsın tamamen hem de buraya yumurta atsın. Evet, sıkıştıralım şöyle yavaş yavaş. Evet. Biraz da dumanla beraber verirsek ara ezilmesi olmaz kardeşlerim burada. Yapacağım şey şu kardeşlerim. Arının <clears throat> polen tuzağını açmak. Bir. İkincisi üst katta üst kata bir tane kabartılmamış ham petek kardeşlerim vereceğim inşallah. Evet, yavaş yavaş bastıralım şöyle. Amacım üst tarafta da kardeşlerim petek örme faaliyeti devam etsin. Çünkü dışarıda çok güzel bir bal akımı var dışarıdan. Evet. Kaç yavrum kaç. Değerli kardeşlerim, şu şekilde arıya kuluçka yeri açtığımı düşünüyorum. Çünkü bakınız burada geçen vermiş olduğum ham peteği buraya aldım. E, düzeltiyorum. Kabartılmışı buraya aldım. Yumurtlamaya devam edecek arımız. Burada olan boşluklarda kardeşlerim e, polen var. Onu tüketecek, yerine yumurta atacak. Bu şu an vermiş olduğumda yine e, sıfır. Yani yumurta henüz atılmamış. Bunu da geçen vermiştim. Yumurta vardır bunda, bakmadım. Fakat e, ona da yine arımız, ana arımız yumurtlamaya devam edecek. Aslında olay bu. Eğer ki <clears throat> gerek duyarsa üst katta şu anda bizim şu anda üst katta beş çıtamız var. Buraya da arımız çıkar, yumurta atar kardeşlerim. Ben şuraya yanaştırayım bunu. Bunu üst tarafa ballığımızı koyalım. Evet kardeşlerim, şuraya sıkalım, bunlar ölmesinler. Haydi hadi aslanım hadi. Evet. Arının birisi ölünce onun kokusuna hepsi toplaşıyor. Şu an yine fazla. Şu an yine buna arı var, fazla arı var. Hafiften hafiften tutarak böyle yavaş yavaş.
Yapmış olduk kardeşlerim. Şöyle göstereyim değerli kardeşlerim. Üst yani ballık denilen kısımda <clears throat> iki, şunlar tamamen kapalı yavru. Şu ikisi. Bunlar da kardeşlerim üçünde yumurta yok. Ee, ana arı çıkma olursa, yukarı çıkarsa bunlara yumurta atacak. Ve bal olayı da kardeşlerim bulmaya başlamışlar. İnşallah bunlara hem de bal atacaklar diye düşünüyorum değerli kardeşlerim. Evet. Videomuz şu an için kardeşlerim bu kadar. Dersimiz e, ana, ana arıya alt tarafta kuluçkalık e, alan açmak. Oydu kardeşlerim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.